Arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Yeni bir oyundayım. İsmini söyleyeyim şimdiden, belki beğenirsiniz. Honor of Kings isteyen yüklesin. Sesim yine kısık. Öbür videolarda da söyledim zaten. Hastayım, hastayım, hastayım. Direkt ben başlıyorum arkadaşlar. Hiç yani e, uzatmadan. Hiç değil de uzattım daha doğrusu. Neyse. Hala. Tüt var mı? Yok. Tutturamadım. Benden başladım. Hangi karakter seçsem diyeceğim de bende dört tane karakter yok, üç tane karakter var. Ne seçeyim ki? Üçünden birini seçeceğim işte. Hmm. Alacağım ya, karakter alacağım varsa benim param. Bunları nasıl seçebiliyor muyum ben? Ben bunu bilmiyorum. Bu nasıl bir şey falan. Çok merak ettim. Kostümlerini görebiliyor. Nasıl kostümler? Çok çok kostüm. Aa, bu en iyi kostüm herhalde ama bu da kötü. E, bence normal olan daha iyi. Siz hangisini sevdiniz? Ama şimdi yorumlara yazmayı unutmayın. Burada. Ha arkadaşlar, bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoya on beş like gelirse kuzenimle beraber Honor of Kings videosu çekeceğiz. Özür dilerim. Hastayım da. Bir bas, başla ya. Bende mi internette yazıyor? Fullenmedi benimki hala. Adamların de fullenmedi. Fullen fullendi bir herkes. Tamam. İyiyiz. Nasıl bir karakter aşırı merak ettim. Meraktan çıldırsın var şu an. Kilit. Öyle bir şey mi varmış bir de ya? Kilit torneri. Ben hayatımda ilk kez böyle saçma bir karakter gördüm. Çok saçma geldi bana. Çok değişik. Garip bir karakter bence. Ultisi ne? Ya ulti diyorum, özel gücü neymiş? Ha buymuş. Çok da iyi değil. Da sevdim değil. Öyle diyeyim. Aa, ama bu sefer sevdim çünkü bastığım zaman gitmiyor. Gittikçe çoğalıyor. Çok güzelmiş. O işte ben onu çok sevdim. Öyle olmaz. Hadi be, üç tane de kalıyor.
Sınırı olmasa var ya, ben sabahtan akşama kadar buna basarım. Çok iyi olur. Çok güçlü. Aa, ikinci gücü de güçlüymüş ya. Gel lan buraya, gel lan, gel, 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 gel. Alabileceğini mi sandın? Tule vur, tule, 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 tule. Ya tule vur işte, karakter. Aa, öl. Şurada bir yerde adam var sanki ya. Bizim adammış. Ben de diyorum bu kim? Düşman zannettim var ya. Direkt alıyordum. Ama düşman da öldü. Taç taç öleceğim, taç öleceğim. Keşke tule gitseydim ya. Yattı derseler ve beni öldüremezlerdi. Öldürse bile kendileri de ölürdü. Hay ben çalışmadı, çalıştırmadım beynimi kafamı ya. Ha? Özel gücüm gitti ikinci. Kullanamıyorum. Neden? Ne alaka? Herhalde adamlar çevremde değil. O yüzden. Haydi haydi haydi. Hücum, saldırı. Ben de zannettim bizim adam değil. Nasıl anlamadım? Aynen, etrafımda bir e, düşman olmazsa eğer kullanamıyorum. Çok mantıklı değildi. Çok mantıklı da. Çok değişik. Hepiniz değil, ben sonradan siz ölün ben ölmeyeyim diye. Hemen. Otuyla buradan tartacak. Size diyorsa ben de bertirim. Size değil, hepiniz. Aynı anda. Size hepiniz aynı şey değil mi? Evet aynı şey. Ben niye aynı şey? Ha şimdi geldi döneyim. Ha hadi hadi. Oynamıyorsun değil mi? Böyle böyle adamı sustururlar işte. Gel lan gel lan yiyorsa. Ha böyle.
Ana tüle nasıl ya? Ee, de öyle. Neyse ben bu durumda konuşmayacağım. Al. Ama ya. Hay ben kafamı ya. Yanlış yaptım. Elimde bir şey var şu an, onunla oynuyordum. Daha yeni. Ondan öyle sonra. Ne oluyor lan burada? Ha. Yanlışlıkla bir yere attım ya. Oyuna tabi taktırdım. Yok kardeşim öl lan, öl lan, senle mi uğraşacağız bir de öl lan. Bu, bu benim aldığım şey çok iyi ya. Aldığım eşya. Del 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 imam del del del. Del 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 torba del torba torba del torba del torba. Ha. Adam olacaksın, bana bulaşmayacaksın. Ha. Etrafındaki kişileri yavaşlatıyor, bu çok güzel. Yakalamam daha kolay olur. Çünkü taşanlar oluyor. Yalan mı değil? Ah, yanlışlıkla. Bir yanlışlıkla. Bir daha. Lan ben ben yeni bir ben zannettim başta bir şey anlayamadım tam olduğunu. Ellemiyordum ben de diyorum ne oluyor bana. Şurayı bir izleyeyim abi.
Öldüm öldüm.
Geberdim bir insan yardıma da ah ama insan doğru.
Yok insan değil mi lan?
İnsan. Oraya dalduğum gibi hepinizi yavaşlatıp birinizi tirikleyip birinize hasar atıp öldürmeye çalışıyorum işte. Şu toplam.
Toplan.
Ama bunlara tıraşı değil. Ya abi gitme, bunlara tıraş demek istemedim ben.
Bunları ben de alırım.
Ha, gel gel gel. Bunlar için değil, iki kişi bir orada olmaları gerek. Neredesin? Ortaya taçmış cacın olmaz. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel lan gel lan buraya. Toplan oğlum toplan.
Toplan.
Sana ultimi atmayacağım. Çünkü taşamam zaten. Daha ne olacak yani? Uçup uzaylılara mı uçacağım? Niye ultimi atayım sana? Allah. Sen de bir biraz şu adam bir. Şu adamlar nerede? Buraya almış. Bizim onu görmüştüm zaten. En son gireyim. Gel gel gel. Ya Tule bana vurmasa çok iyi olacaktı ya. Orada adamı trihleyecektim. Trihledim. Ondan sonra yavaşlatıp taçacaktım Tore'ye. Oradan da adamların hepsini kesecektim. Ya hepsini değil de iki kişiyi büyük ihtimal keserdim. Ama yapamadım. Çünkü benim torunumu attılar. Türkiye tanrıları deseydiler. Yani yenerdik daha kolay bir şekilde. La karakter. Karakter yürümedi bir anda. Bir tane oyunu hatırladım ya. Şu tarlayı desinler de. Şunları desin, şunları desin. Tule test şey, şunları ben uğraşamayacağım da cidden. Neden lan? Ne alaka, çok saçma. Dijital aldığımda. Ne oluyor oğlum? Yani evde bir şeyler oldu da arkadaşlar, onun sesi rahatsız olduysanız özür dilerim. Yani sizi bulduğum yerde öldürmeye çalışacağım. Öldüreceğim. Emin değilim ona bir kere. Diyorum valla. Sen öl yeter bana. Bu benim torturur rüyam ya. Bu adam çok sağlam.
Ben bu adamı biliyorum. Aşırı şekilde sağlam bu adam. Ya bir geçebilsem çok lan hocam. Bir yardım edin oğlum, öleceğim. Öldüm gitti, yine öldüm ya. Hatta da bir ölüyorum ama. <sighs> Aa, asabım bozuldu. Allah. Lan. Lan. Hı. Yukarıda ne oluyor bir bakayım. Şu eşyalarıma bir bakalım. Şu e, şurada ne var ya? Gel bakalım sen de. Sen benden kaçamazsın ki, ben seni öldürdüm. Çok tez. Şimdi de öleceğim. İnşallah. Öldüm. Evet. Ben de öleceğim. Aynı anda. Çünkü şu arkadakiler bana vuruyor. Ya bizimkiler nerede desenize. İsmini unuttum ya. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı da. İşim çıktı. Durdurdum. Yani durdurmak zorunda kaldım. Sonra geri geldim işte. Doğmuşum ben de. Yeneriz inşallah. Yeniliyor gibi duruyor. Adamlar daha çok yani daha çok ileride. Ben bunlara öleceğim. Adamlara değil, bunlara öleceğim az kaldı ha. Harbi. Şaka yapmıyorum, öleceğim ben bunlara. Gel sen bir çocuk adam. Sen niye vuruyorsun oradan oradan ya? Ben senden rahatsız oluyorum kardeşim. Ben bu taraftardan çok gıcık alıyorum taşıma deyince. Çünkü içimden geçiyor bazen. İyi oynayabilirsin. Ama iyi oynayamadı, o iyi işte. Öldü öldü. Gel lan gel lan. Gel lan Telo. Ha? Telo lan dedim harbiden önüme Telo lan çıkıyormuş. Çok şaşırdım. Saçma bir düşünce. Direkt taş ya. Adamlar beni öldürecek anladım. Bizim adam öldü ya. Rahatsız. Daha rahatsız. Çok rahatsız değil. Oğlum ne yapıyorsun burada yok ya?
Ben bir gideyim ya artık şuraya. Şuraya bir parçalayayım abi. Parçalayayım dedim de. Bir can basıyorum, bir canım azalıyor. Çok iyiydi. Ya yine buraya geldi bu adam. Öldüreceğim ha seni. İstersen öldüreyim bu arada. Yani bence. Çünkü öldürdüm de önce. on dört dakika var bitmesine. Bir canına bir. Hadi lan kazanır mıyız lan? Kazanır mıyız lan? Kazanır mıyız? En iyi halimle oynamaya çalışacağım. Hadi. En iyi halimle oynamaya çalışacağım dedim. Ve ölmeden çıktım lan. Sabahtan beri turluya gitmeye çalışıyorum. Doğru ya. Burada meyve yoktu. Meyve diyorum ya. Meyve işte. Yoktu. Şimdi hatırladım. Abi. Hiç saat boşuna yoruldum. Tella buraya tel oğlum. Tel toş babanır. Harbiden ha. Dinozor niye saç? Acaba niye? Dikenleri olduğu için olabilir mi o saç? Ben mal mıyım kendi kendime? Saçma salak şeyler söylüyorum.
Hayır abi, ben tabii. Tabii ilk ben, çünkü onun ya e, ona göre tehlikeli olan, orada en tehlikeli olan ona göre benim. Adam mantıklı, kafayı çalıştırdı adam. Mantıklı hareket. Ejderha, ejderha. Ne yapıyorsun ya sen? Adam hıp hızlı uçuyor. Biz ezip geçiyoruz valla onların küçük şeylerini. İsmini unuttum. İsmi neydi ya harbiden? Çok merak ettim ve unuttum. Yeah bye canım, artık daha çok. Biz yeniliyoruz mu yeniyoruz mu ya? Bir anlamadım artık da. Abi bence herkes benim olduğum yere gelsin. Çünkü gelmezse yani de şu tule çoktan yok etmezsek iki saat sürecek abi oyun. on sekiz dakika diyor. Aa. Çıldırtacak bu oyun beni.
Çıldırtacak.
Vallahi billahi yenileceğim az kaldı. Hızlı bitsin şu oyun. Normalde bu kadar acele ettirmez. Tapi çaldı, tapi çaldı. Ne yapacağım?
Neredesin lan sen? Sen hayırdır?
Arkadaşlar bir tane daha yeni mal bir düzenim geldi. Oyunun onun adına ben özür dilerim. Ses için. Daha çok rahatsız olmayın diye videoyu durdurdum. Buna da çok uzattınız dayı be. Şu işi kökten halledecek yoksa tabletle kafa atacağım ha. Uçuyoruz Almanın. Almanın babana ateş.
Nefrettir, nefrettir. Ağlama oyna, ağlama oyna, ağlama oyna, ağlama oyna. Ben ne diyorum be dayı? Ağlama oyna diyorum. Bana şu, şunu falan yok etmeyelim ya. Şu e, turuncu şey. Hiç hiç gerek yok. Hiç uğraşma.
Uğraşmak istemiyorum.
Direkt işi dörtten halletmek istiyoruz. Kırk iki tane öldük. Çıldırtmayın beni. yirmi dört tane de öldürdük. Kaybettik. Oh be, sonunda maç bitti. Arkadaşlar ya. Çıldırttı bu oyun beni ya. Sabahtan beri. Yenildik bana. Allah Allah. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Hepsini de çok seviyorum. Bye bye.